Sonra
Onur Yılmaz yirmi dört, Gültepeli Sinan Engin'e, Sinan Engin abimize Gültepe'den selamlar Yahya Kemal'den diyor.
Gültepe'ye selam. Gültepe'ye selam.
Mesut Paşa, Ertem abi sizi seviyoruz, Sinan abiye çok selam, onu seviyoruz. Galatasaray üç sıfır alır diyor. Samet Mehteroğlu iki bir Galatasaray alır diyor. Şafak Erdem, Ertem abi okumazsan adam değilsin diyor. Şafak Erdem, yanaklarından öpüyorum. Muhammed Direk, e, Ebrar S L Y, Çağatay Mazinoğlu, Hassun Çiftçi, Muharrem Koçyiğit, İskender Temel Galatasaray üç bir kazanır demiş. Berat Baki, e, Güvener Alper, Hakan Ertem e, demiş ki hani Sinan abi biraz önce skor verecekti, verecek. Abdülvahap Balak, Okan Dağaşan, İbrahim Şehmuzoğlu, Tolga Özer üç sıfır Fenerbahçe diyor. Nadir Yücebakan dört sıfır Fenerbahçe diyor. Ve yine Musti demiş, abi Sinan Engin'in tahminini gösterin artık ya diyor.
üç bir Galatasaray alır ya. Şey Fenerbahçe alır üç bir ya.
üç bir ama senin hep ilk dediğin olur.
üç bir Fenerbahçe alır ya.
<laughs>
Hayır Galatasaray değil üç bir ya. Yok ya şey.
üç bir Galatasaray ağzım.
Yok bir arkadaşım şimdi ona yazdı, o söylüyor da üç bir Galatasaraylı bir arkadaşım.
Yazıyorum.
Hayır yaz Galatasaraylı bir arkadaşım üç bir alır dedi. Ben ona üç bir muhtemelen ya iki bir ya üç bir Galatasaray'ın kazanacağını söylüyor. Şey Fenerbahçe'nin kazanacağını buradan dile getiriyor. Oğlum kafamı karıştırdın ya.
Ben de söyleyeyim mi? Sen üç bir Fenerbahçe diyorsun.
Ben üç bir veya bak üç bir veya iki bir Fenerbahçe bu maçı alır diye söylüyorum.
üç bir Fenerbahçe diyor Sinan Engin. Ben de birazdan söyleyeceğim. Ee, Hamza Bayrak iki sıfır diyor. Fenerbahçe diyor. Hasan Yüksek ama Hamza Bayrak demiş ki iki sıfır yeneriz. Hamza Bayrak'ın üstünde ne forma var ne bir şey var. Sadece iki sıfır yeneriz demiş. Ben de anladım Hamzacığım. Ama ev sahibi olduğunuzu düşünüyorum. iki sıfır yeneriz. Hasan Yüksektepe, e, Cahit Ekinci üç bir Fenerbahçe demiş. Uğur Kaşkır, Gürkan Ataman, e, Selçuk Karahan, e, Muhammed Direk söyledik onu. Türk kazansın demiş Fırat Fazla. Oğuzhan Deveci, e, Arda Cesur e, söylemiş. Arda Cesur, Ümit İş. Ne demiş Ümit İş? Bir skor vermemiş. E, Muammer Turan, bizim adımız Fenerbahçe demiş. Ergin Özdemir, Galatasaray üç Fenerbahçe bir demiş. E, Adem Aktürk, hmm, sallıyorum iki iki demiş. Reşat Aras üç bir Galatasaray demiş.
Ama Ertem o sonuç da Beşiktaş'ın işine gelir. Yani Beşiktaş'ın bak şimdi bak şöyle de bakabilirsin.
Tabii.
Yani ee, Fenerbahçe mesela yenilirse muhtemelen biraz devreden çıkıyor.
Fenerbahçe.
Yani işte tamam devreden çıkıyor derken çıkıyor Beşiktaş'ta Galatasaray, Galatasaray, Beşiktaş'ta Galatasaray daha e, kafa kafaya kalıyor diyebiliriz.
Büyük yara alıyor. Doğru. Doğru.
Ama tabii yarın öğlen e, iki takım da sonucu alacak. Beşiktaş'ın sonucunu alacaklar.
Aynen.
Yani Beşiktaş şimdi kazanırsa daha da rahatsız olacak şimdi. İki takım da rahatsız olacak.
Evet. Tabii.
Şimdi Beşiktaş'ın Sivas maçını çok zor olarak takılacak gibi görülüyor.
Tabii. otuz üç gelsin.
Yarın Beşiktaş kazanırsa her iki takımda da biraz rahatsızlık olabilir ama muhtemelen Fenerbahçe'nin bu maçı ya iki bir ya üç bir ben kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Futbol bilgime göre yanılırım bilemem.